Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. on bir Ağustos Pazartesi günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Öncelikle hepinize güzel, keyifli bir hafta diliyorum sevgili dostlar. İşiniz gücünüz rast gitsin. E bugün sizler için altı tane mücadelem olacak. Kısıtlı bir bülten var, zorlu mücadeleler var. Bunları e, öncelikle belirtmek istiyorum. E, aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz bunlar arasında. Böyle çok fazla yüksek oranlar aramadım. E, ideallerden mümkün olduğunca almaya çalıştım. E, daha önce söylediğim gibi yine söylüyorum. Bunlar benim şahsi analizlerimdir. Katılmak zorunda değilsiniz. İşte ben bunları söylüyorum diye alıp yüklü basmak zorunda değilsiniz. E, değerlendirin. Aklınıza yatıyorsa, siz de aynı fikirdeyseniz o zaman alıp e, hatırı sayılır rakamlarla, çok yine yüksek olmamak kaydıyla, kaydıyla değerlendirebilirsiniz. Hele ki günlerden pazartesi ise. Şimdi sevgili dostlar, hemen analizlere geçeceğim ama şöyle bir pazar günü videomuzda ne yaptık? Ee, bir bakalım. Pazar günü şahsen genel anlamda, bakın gruplarımdan bağımsız, YouTube videolarımdan bağımsız söylüyorum. Şöyle işte uygulamalar, hangi uygulamayı kullanıyorsak artık maç takip için onu açıp baktığımda genel anlamda e, tüm bültende e, sıkıntı gördüm sevgili dostlar. Yani çok da böyle e, iyi bir bülten değildi sonuçlarıyla birlikte baktığımda. Ama yine de elimizden geleni yapmaya çalıştık. E, kazandığımız noktalar oldu, kayıp yaşadığımız noktalar oldu. Şimdi pazar günü videomuzda neler yaptık? Şöyle bakalım. yedi tane mücadelemiz vardı. Young Boys Sion mücadelesi. E, iki buçuk üst bekliyordum. E, bütün kamuoyu böyle bekliyordu zaten ama sıfır sıfır bitti o mücadele. Gerçekten enteresan bir mücadeleydi. E, bunun ilk yarı bir buçuk üstünü yine yüksek oranlı kuponlarda değerlendirelim dedik. Oradan e, kaybettik. Ajax'ı mesela oran kovalamak için ilk yarı bir ve karşılıklı gol yok dedik. Bu güzel bir şekilde geldi. Yine Silkeborg Nordsjælland mücadelesi vardı. E, iki buçuk üst bekliyoruz dedik. İlk yarıdan iki gol olur dedik. Bunların hepsi gerçekleşti. Crystal Palace Liverpool. E, Liverpool'un burada kupaya uzanabileceği, o güçte, o kalitede olduğunu anlatmadık zaten. Dedik ki o zaten herkes maç sonu iki falan oynayacak. Biz karşılıklı golünü alalım. Çünkü özellikle Liverpool'un fazlaca dengesiz savunması ve Crystal Palace'ın hazırlık mücadelelerinde özellikle izlemiş olduğum kadarıyla hücum varyasyonları burada bize K G varı getirecektir dedik. Keza öyle oldu. Lugano Basel mücadelesi vardı. Ee, burada da yine iki buçuk üst dedik. İlk yarıdan gelecek iki golü önerdik. O da o şekilde geldi. Mesela Utrecht mücadelesi vardı. Bunda da ilk yarı iki gol olur dedik ki çok etkili bir Utrecht vardı. İki golü bize yeterliydi idealden. Bunu da aldık. Son mücadelede de ee, Ligimizden arkadaşlar Rize Spor Göztepe mücadelesi vardı. Gollü bir karşılaşma bekliyordum açıkçası. Öyle de oldu ama ikinci yarı açıldı e, goller yönünden. İlk yarıdan bir ve iki tercihine gittik. O gelmedi. Yani totalde e, şöyle yedide beş şeklinde bir e, performans oldu bizler için. Çok kötü bir performans değil. Yine de kazanan arkadaşlarım vardır mutlaka bu iki maçı değerlendirmeyen. E, onları tebrik ediyorum sevgili dostlar. Şimdi buradan dönüyorum WhatsApp grubuna. WhatsApp grubunda neler yaptık? Bakın tutanı yatanı e, göstermek gerekir. Mesela YouTube katıl butonuna e, kupon yolladık bugün. E, Sandefjord Viking iki buçuk üstü ve K G var combo dedik. E, Braga Tondela mücadelesi vardı. bir ve dört buçuk alt dedik. Bu mücadelenin ilk yarısı bitti şu an iki sıfır. E, ne olacak bilmiyorum. Belki beş sıfır bitecek. Belki iki iki bitecek. E, bilmiyorum. Yani şu an için açıkta bu kupon. E, katıl grubunda geçtim. WhatsApp grubuna geldim. E, WhatsApp grubunda Gold grubumuz. Burada ne yaptık? Alkmaar Groningen maç sonu bir ve bir buçuk üst dedik. Silkeborg Nordsjælland'a K G var dedik. Kasadan yüzde altı önerdik. altı yüz T L'lik bir ana kupon oluşturduk. İki oranla bunu tertemiz içeri aldık sevgili dostlar. Alternatif bir kupon daha oluşturduk. Biliyorsunuz özellikle hafta sonları çift böyle ana kupon gibi yapıyoruz bülten olduğundan dolayı. Burada yine Crystal Palace Liverpool mücadelesini deplasman bir buçuk üstü, Lugano Basel'de iki buçuk üstü aldık. Buna da yüzde dört ile dört yüz T L önerdik. iki on altı oranıyla bunu da aldık. Bakın misli gruba geliyorum. Elit gruba. Crystal Palace Liverpool deplasman yarı kazanır. Anderlecht Zulte Waregem ev sahibi yarı kazanır. iki bin T L önerdim ve gruba dedim ki iki bin T L maksimum iki bin T L, mümkünse daha az oynayın. Neden? Çünkü e, editör arkadaşlarımla konuşuyorum. Dedim ki bakın şimdi misliyi paylaşıyorum. Bugünün mislisi yatacak. Neden yatacak? Ben ne zaman şöyle işte videomda desem ki işte misli grupta şöyle bir seriye girdik. Mesela beş gün arka arkaya kazandık misli grupta biz. Başladık, kazandık, kazandık, kazandık. altıncı gündü bugün. altıncı günde e, seri bozuldu. Dedim ki bitecek. Yani bugün kayıp. O yüzden iki bin yoksa şu mücadele e, dört bin T L falan önerebilirdim buna. Anderlecht çok da iyi oynadı. Ama e, galibiyet ararken kontradan yedi. Beraberliğe kaldı. Galibiyeti kovalarken kontradan yedi. Zaten üç kere falan geldi Zulte Waregem. Üçünde gol attı sevgili dostlar. Öyle bir şanssızlık oldu. E, dediğim gibi ben ne zaman böyle paylaştığım zaman artık nazar mı değiyor bilmiyorum ne oluyor. E, böyle oluyor. E, böyle bir konuşma geçti editör arkadaşlarımızla ama sıkıntı yok. Zaten beş gün arka arkaya gelen bir e, kazanç serisi iki bin lira bizi zarara bile sokmadı sevgili dostlar. Öyle söyleyeyim. Hala artıda devam ediyoruz. Böyle nazarlar olacak tabii. Bunlar çıkacak arada sırada. Yani otuz günün otuzunda da bilemiyoruz tabii ki. Şimdi E, YouTube'da ne yaptığımızı anlattık pazar günü için. Gruplarımızda ne yaptığımızı anlattık. Gruplarımıza e, gelmek için ne yapıyorsunuz? sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaralı WhatsApp iletişim hattına yazıyorsunuz. Siz bunu görürken yukarıda bir e, kart belirecek arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda katıl gruplarımızdaki içerikler, fiyatları gören bir kısa video sizi bekliyor olacak. İstiyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Evet, hemen geçelim etkinlik sorumuza. Porto Vitória Guimarães mücadelesi var sevgili dostlar. E, bugünkü analizlerimizin içinde bunun maç skorunu sorduk sizlere. Bu arada e, Rize Spor mücadelesini, Rize Göztepe mücadelesini bilen arkadaşımız olmadı. E, bakalım bunu bilen çıkacak mı sevgili dostlar? Bir kişi yine WhatsApp grubumuzda misafir edeceğiz. Yorumlara yazabilirsiniz değerli dostlar. Evet, başka söyleyecek bir şey yok. Etkinlik sorumuzu da sorduk. Hazırsanız şöyle bir hemen videoya başlayalım. İlk mücadelemize beğenileri de alalım sizden. Videomuza beğeni yapmayı ve kanalımızı izliyorsanız ve abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve bir de şöyle e, bazen videolarımızı gece çekiyor. Mesela pazar videosunu çok geç saatte çektik, cumartesi gecesi. Daha doğrusu pazar gecesi diyelim artık o. E, bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olun, açın ki ben videoyu yüklediğim gibi pıt size bildirim gelsin. E, hemen anında haberdar olun. Bir de beğenileri yaparsanız çok sevineceğim. Evet. İlk mücadelemiz saat yedide Helsinki Tampere mücadelesi. Bu Ilves falan diye de geçiyor bazı yerlerde. Şimdi arkadaşlar bu mücadeleyi neden aldım? Şu yüzden aldım. Helsinki liderlik kovalıyordu biliyorsunuz. Değil mi? Liderlik kovalıyordu. Oğlu üç bir yendi. Sonra kendi evinde Inter Turku ile oynadı. O maçta galip gelebilseydi eğer lider olacaktı. Galip gelemedi, mağlup oldu. Öteki taraftan Ilves ne yaptı? Deplasmanda Jaro'yu e, bir sıfır yendi. Şimdi burada genel anlamda bakıldığında e, iç sahada evet iyi olan bir Helsinki var ama e, nasıl diyeyim, fazla pozisyona girip fazla pozisyon veren bir Helsinki'den bahsediyorum. Öteki tarafta deplasmanlarda çok daha etkili olan bir e, Tamperen'den bahsediyorum ya da Ilves, fark etmez siz hangisini diyorsanız. Burada arkadaşlar ben taraf olarak Ilves tarafına daha yakınım galip gelme yönünde. Onu söyleyeyim. Öncelikle orada yüksek oranlı bir tercih sunacağım size. Maç sonu iki diyeceğim. iki kırk beş oranı var. Değerlendirmek isterseniz sistemde falan değerlendirin.
İdealden ne alacağım arkadaşlar? Karşılıklı gol var alacağım. bir otuz sekiz. Bakın bir otuz sekiz. Burada Ilves zor gol yiyor evet ama Helsinki'nin iç saha e, oyunuyla o atacaktır. Helsinki zaten gol yiyen bir ekip. K G varı alacağım bir otuz sekiz. Oran bana yetmez. Bana daha fazlası lazım diyorsan combo yapabilirsin. Onun da oranı bir elli sekiz. E, bu yönde analizlerimi değerlendirdim. Aktarmaya çalıştım. İstiyorsanız kullanabilirsiniz. İkinci mücadeleye geçtim. Elfsborg Värnamo mücadelesi. Kağıt üstünde çok kolay bir karşılaşma gibi gözüküyor ama ben özellikle ilk dört sıradaki takımların son sırada e, oynayan takımlara karşı bilmiyorum bir sıkıntı yaşadığını görüyorum hep. Bana mı denk geliyor bilmiyorum. Ya böyle bir sıfır bitiyor ya sıfır sıfır bitiyor ya mağlup oluyor. Artık iddianın bir dümeni mi? E, çok fazla gel gel oluyor, mücadeleye bir şekilde patlıyor ama bunların kararını, yorumunu siz yapın. Normal ilk bakıldığında bir ve bir buçuk üstü rahat alınabilecek bir mücadele. Bakın rahat alınabilecek bir mücadele. bir kırk dört oranı var. Ama normal şartlarda diyorum ya, böyle mücadeleler nadir normal oluyor. Genelde hep bir atraksiyon çıkıyor bu mücadelelerde. Ev sahibi kırmızı görüyor, maç berabere bitiyor falan. Ee, o yüzden biraz da bundan kaçmak için bir ve bir buçuk üst çok ideal. Alabilirsiniz, tercih sizin ama biraz da bundan kaçmak için korner açılacaktır arkadaşlar yarın falan. E, dokuz buçuk üst kornere gittim ben burada. Deplasman takımı da korner kullanabilen bir ekip. O yüzden e, böyle bir tercihe gittim ama korner tercihi oynayamayan dostlarım bir ve bir buçuk üstünü değerlendirebilirler. Benim ana tercihim burada e, dokuz buçuk üstü korner olacak. sekiz buçuk açmayacaklardır. Açıyorlarsa hemen alın. Ama dokuz buçuktan e, denenir diye düşünüyorum. Üçüncü mücadelemiz Odense Randers mücadelesi. Şimdi arkadaşlar e, Danimarka'da üçüncü haftalar oynandı. Bunlar dördüncü hafta mücadelesi. Şimdi Odense'ye şöyle bir baktığım zaman Midtjylland'la üç üç berabere kaldı. Sonrasında kendi evinde Viborg yendi. Deplasmanda Vejle'ye dört sıfır yenildi. Tutarsız bir Odense'den bahsediyorum ama e, şu an itibariyle bana göre Nordsjælland, Midtjylland ve e, Odense Danimarka Ligi'nin ilk üç haftada en keyif veren futbol izletiyor bize. Yani sonuçlarından bağımsız, yendi yenildi değil. Keyif alarak yani atıyor, yiyor, bir atıyor, iki yiyor, üç atıyor, üç yiyor falan. Ee, o yüzden ben Odense'nin oynamış olduğu hücum ağırlıklı ve savunmayı çok önemsemeyen oyununu beğeniyorum sevgili dostlar. Dönüp Randers'a baktığım zaman e, Randers biraz daha böyle derli toplu gibi e, başladı sezona. Ama onların da e, özellikle savunma problemlerini gördüm ben ciddi anlamda. Şöyle üçte iki yaparak başladılar. E, burada yine kazanma ihtimallerini görüyorum ama şöyle bir durum var. bir biri var bu mücadelenin, onu söyleyeyim. Olursa da iki bir ile Randers tarafı kazanabilir ama bir karşılıklı gol varı alırız diye düşünüyorum. bir kırk dokuz oran var değerlendirmek istiyorsanız. Yüksek oranlı tercihimde az önce söyledim. bir bire daha yakın olduğumdan dolayı maç sonu sıfır dedim arkadaşlar. üç otuz yine bunda yüksek oranlı kuponlarda istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Dördüncü mücadelemiz Estoril Estrela mücadelesi. Şimdi arkadaşlar ev sahibi ekip E, geçen sezon öyle çok zorlanmadan bitirmişti ligi, hatırlıyorsunuz ki. E, genel anlamda bakıldığında çok fazla giden gelen olmadı. E, o yüzden burada zaten geçen sezondan da takip ettiğim kadarıyla genelde şöyle tek farklı mücadeleler, tek farklı galibiyetlerle ya da yenilirken bile tek farklı mağlubiyetlerle oynayan e, bir takımdan bahsediyorum. Estrela tarafı ise burada kadro olarak da bence rakibinden daha düşük. E, çok fazla burada bir sürpriz yapmalarını beklemiyorum işin açıkçası ama yine de biraz daha riski azaltabilmek adına ev sahibinin bir yarı kazanmasını değerlendireceğim ben burada. Yani Estoril bir yarıyı kazanır. bir kırk oranı var. Ee, değerlendirmek istiyorsanız bu yönde. İstiyorsanız tekten bir atın, siz bilirsiniz. Yüksek orandan da burada e, ev sahibinin tek farklı galibiyetini değerlendireceğim. iki seksen beş oranı var. Ana tercihim ev sahibi yarı kazanır. Yüksek orandan da tek farklı bir galibiyet bekliyorum ev sahibi ekipten. Şimdi geçiyoruz bir diğer mücadelemize. Trabzonspor Kocaelispor mücadelesi. Kapanış mücadelesi ligimizin açıldı ve kapanıyor arkadaşlar. İlk hafta geçti bile yani maç izlerken. Şimdi Kocaelispor yeni çıktı biliyorsunuz. Başında Selçuk İnan var. E, ne oynayacaklar? Kendilerini fazlasıyla göstermek isteyecekler. Ligin ilk mücadelesi ama gerek kadro kalitesi e, gerek tecrübesiyle e, Trabzonspor'un daha burada avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Şöyle genel anlamda baktığımızda Trabzonspor çok iyi bir hazırlık süreci geçirmemiş olabilir gibi gözüküyor. Ama e, lig başka olacak. Evinde oynayacak. Taraftarının önünde oynayacak. Özellikle e, yapmış olduğu transferler, hücum anlamındaki transferler falan Trabzonspor'a katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, ona buna şusuna busuna gitmedim arkadaşlar. bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla doğrudan Trabzonspor'un galibiyetini aldım. bir kırk altı oranı var. Sizler e, aklınıza yatıyorsa bu yönde değerlendirin ama dediğim gibi e, yok ben kafama yatmıyor bilmem ne falan diyorsanız almayın arkadaşlar. Almak zorunda değilsiniz. Bunu her defasında söylüyorum. Doğrudan bir Trabzonspor galibiyeti bize bir kırk altı oran verecek. Geldik son mücadelemize. Porto e, Guimarães mücadelesi. Skorunu da sizlere sorduk zaten. Yorumlar kısmına yazarsınız sevgili dostlar. Şimdi bu mücadele için ne söyleyeceğim? Ben e, Porto'yu çok fazla beğenmiyorum sevgili dostlar. Yani geçen sezon da çok fazla beğenmemiştim. Hazırlık döneminde de açıkçası çok fazla e, beğenmedim. Biliyorsunuz bunlar Kulüpler Dünya Kupası'na falan da katıldı Porto. Mesela orada Palmeiras oynadı, berabere kaldı. Inter Miami'ye yenildi. Al Ahly ile dört dört berabere falan kaldı. İşte sonrasında Twente iki bir, Atletico Madrid bir sıfır hazırlık mücadelelerinde yendi. Guimarães benim Geçen sezonda çok beğendiğim takımlardan bir tanesiydi. Ben çok beğeniyorum. Yani disiplinli, sert, e, savunmayı iyi yapabilen takımlardan bir tanesi. Burada ne olur? Porto kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Beklenen sonuç bu. Ama e, bunların hiçbirine gitmeyeceğim. Doğrudan bu aksayan ve sezonun ilk mücadelesi Porto, aksayan savunması, e, biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Guimarães tarafının tek golünü değerlendireceğim burada sevgili dostlar. E, deplasman sıfır buçuk üst bir elli oranı var. Aklınıza yatıyorsa alın. Ayrıca bu mücadelede bir beraberlik falan da çıkabilir. Yani Porto karşısında Guimarães direnebilir. Yine bunu da istiyorsanız değerlendirebilirsiniz ama deplasmanın bir golü benim için yeterlidir. E, bu yönde değerlendirmede bulundum. Evet sevgili dostlar, pazartesi günden altı tane mücadeleyi değerlendirdik. Önemli uyarılarımızı yaptık. Kendinizi üzmeyecek derecede bahisler oynamanız gerektiğini söyledik. Ee, gerek YouTube'da gerek WhatsApp gruplarımızda şöyle bir analizlerimizi, özetimizi döktük. Onun dışında söyleyecek başka bir şey yok. Ee, şans bizimle olsun sevgili dostlar. İnanın e, özellikle şu son dönemde öyle garip şeyler oluyor ki şansa fazlaca ihtiyacımız var. Bir de VAR muhabbeti de çıktı biliyorsunuz. Önceden hani ufak hatalar falan oluyordu, futbolun cilvesi diyorduk. Şimdi öyle hatalar da yok. O yüzden e, şansa da ihtiyacımız var açıkçası. Kupon şansına daha çok ihtiyacımız var. Bakalım hayırlısı, e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin de göstermiş olduğu, e, bizlere göstermiş olduğu destekten dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli, iyi bir hafta başlangıcı diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.